Bugüne kadar hangi iki futbol takımı arasında UEFA Şampiyonlar Ligi final müsabakası oynanmamıştır? A. Juventus ve Milan. B. Manchester City ve Chelsea. C. Real Madrid ve Barcelona. D. Bayern Münih ve Borussia Dortmund.
İlk duyduğun an aklında hiçbir şey canlanmıyor ama şıklara biraz baktığımda mesela Juventus ve Milan'ın <clears throat> aynı anda çok başarılı oldukları bir dönem yakın tarihte en azından hatırlamıyorum ben. O yüzden bu sorunun Juventus ve Milan olacağını düşünmüyorum. Yani bir tanesi şikeden alt lige düşürüldüğünde diğeri en iyi dönemlerini yaşadı. Beraber çok iyi olmadılar. Kusura bakmayın, hatırlamıyorum. <laughs> Burada olmak başka, o yüzden tamamen mantık yürütmem lazım. B şıkkı Manchester City ve Chelsea son karar.
Çok eminsin.
Umarım hata yapmamışımdır. Olsun. Şunu söyleyebilirim. Çift cevap kullansam da ikinci şıkkım C olmazdı.
Öyle mi?
<laughs> Evet, o yüzden.